Sidney Üniversitesi'nden bilim insanları, uzayda şimdiye kadar tespit edilen en yavaş deniz feneri sinyallerini kaydettiler. Bu sinyaller bir pulsardan geldiği düşünülen ve deniz feneri olarak adlandırılmalarının sebebi belirli aralıklarla yanıp sönme özelliği taşıyor olmalarıdır. Bu sinyallerin bu denli yavaş olması daha önce bilim insanları tarafından imkansız kabul ediliyordu. Ancak yeni keşif bu konuda büyük bir dönüm noktasını işaret ediyor. Evrenin en büyük yıldızlarından bazıları yaşamlarının sonuna doğru devasa süpernovalara dönüşüp patladıktan sonra geriye son derece yoğun çekirdeklerden oluşan nötron yıldızları bırakırlar. Bu nötron yıldızları manyetik kutuplarından güçlü radyo ışınları yayarak etraflarındaki alanı aydınlatır. Nötron yıldızlarının bu manyetik kutuplarından yayılan ışınlar, yıldızın dönmesiyle birlikte dünyanın yanından geçer ve kozmik bir deniz feneri gibi periyodik darbeler meydana getirir. İşte bu nedenle bu tür nesnelere pulsar adı verilir. Pulse kelimesi İngilizce'de atmak, vuruş, nabız, titreşim gibi anlamlar taşır ve pulsarların periyodik sinyalleri bu anlamlarla ilişkilendirilmiştir. Pulsarlar genellikle büyük hızlarla döner. Çoğu pulsar, etrafındaki tam bir dönüşü gerçekleştirmesi için sadece birkaç saniye harcar. Ancak son yıllarda çok daha yavaş dönen, hatta dönüş aralıklarıyla şaşırtıcı bir şekilde düşük hızda periyodik radyo darbeleri üreten bazı gizemli nesneler keşfedilmiştir. Bu tür nesnelerin mevcut fiziksel anlayışla açıklanması oldukça güçtür. Bu keşifler, astronomları geleneksel teorilerin sınırlarını zorlamaya ve evrenin işleyişine dair yeni sorular sormaya itmiştir. Sydney Üniversitesi'nin yeni araştırmasında ise son derece sıradışı bir kozmik deniz feneri keşfedildi. Bu yeni nesne, ASKAP J839-7J6 adıyla biliniyor ve Batı Avustralya'daki Wajarri Yamaji bölgesinde bulunan ASKAP Radyo Teleskobu ile keşfedildi. Bu pulsar her 6,5 saatte bir dönüş yapmaktadır. Normalde pulsarların dönüş hızları saniyelerle ölçülürken, bu kadar yavaş bir dönüş bilim insanları için oldukça şaşırtıcı bir bulgu oldu. Bu keşif Nature Astronomy dergisinde yayımlandı ve astronomi dünyasında büyük yankı uyandırdı. ASKAP J839-07J6'nın keşfi, araştırmacılara uzay ve zaman hakkında çok daha derinlemesine düşünme fırsatı sundu. Bu pulsar, radyo darbelerini sadece çok yavaş bir hızda yaymakla kalmıyor, aynı zamanda dünya ile hizalanmış bir pozisyonda bulunuyor. Bu nadir fenomen, astronomların her iki manyetik kutbundan da radyo darbeleri gözlemlemesine olanak tanıyor. Yavaş dönen pulsarların bu şekilde davranması, astronomların daha önce hayal bile edemediği bir keşif olarak değerlendiriliyor.
Araştırma yazarlarından Manisha Caleb ve Yu Wing Joshua Lee, The Conversation adlı platformda kaleme aldıkları yazılarında "Yavaş deniz fenerimiz aynı zamanda dünya ile hizalanmış durumda" ifadelerini kullandılar. Yazarlar, bu durumun bilim insanlarının pulsarların davranışlarını daha önce düşünemedikleri bir şekilde incelemelerine imkan tanıyacağını belirttiler. Bu nadir fenomen, bu kadar yavaş dönen nesneler arasında bir ilk ve bu yıldızların nasıl çalıştığına dair yeni bir pencere sunuyor, diyorlar. Bu keşif, aynı zamanda mevcut nötron yıldızı teorilerine de meydan okuyor. Standarda dayalı teoriler, dakikada yaklaşık bir dönüşten daha yavaş hareket eden bir nötron yıldızının radyo darbeleri yaymayı tamamen bırakması gerektiğini öngörüyordu. Ancak ASKAP J63907D6 bu teorilere uymayan bir şekilde radyo darbeleri yaymayı sürdürüyor. Bu nötron yıldızları hakkında bildiklerimize göre aslında var olmaması gereken bir nesne. Yani ASKAP J1839 07 VJ6 mevcut astronomik anlayışımıza ters düşen bir fenomen olarak öne çıkıyor. Bu keşif, nötron yıldızlarının çalışma prensiplerine dair yeni sorulara yol açtı ve bilim insanlarını bu kadar yavaş dönen pulsarların neden hala radyo ışını yayabildiğini araştırmaya sevk etti. Gelecekteki gözlemler ve araştırmalar bu keşfin nasıl daha geniş bir çerçevede anlam kazandığını ve nötron yıldızlarının evrimine dair yeni bilgiler sunduğunu gösterebilir. Ayrıca bu tür keşifler, evrenin derinliklerine dair bildiklerimizi yeniden gözden geçirmemizi gerektirecek ve kozmik olayların karmaşıklığını daha iyi anlamamıza yardımcı olacaktır. Uzaydaki en büyük yıldızlar, yaşamlarının sonlarına doğru dev bir süpernova patlaması gerçekleştirirler. Bu patlamalar sırasında yıldızın çekirdeği son derece yoğun bir nötron yıldızına dönüşür. Nötron yıldızları son derece güçlü manyetik alanlara sahip olup, bu alanlardan yüksek enerjili radyo ışınları yayarlar. Bu ışınlar yıldızın dönüşüyle birlikte bir fenerin ışığı gibi uzaya doğru periyodik darbeler şeklinde yayılmaya başlar. Bu periyodik sinyaller dünyadan gözlemlendiğinde sanki bir deniz fenerinin ışığı gibi görünür ve işte bu nedenle bu tür yıldızlara pulsar adı verilir. Pulse kelimesi, İngilizce'de nabız, atmak gibi anlamlar taşıdığı için bu yıldızların ışıklarının ritmik yapısı bu terimle ilişkilendirilmiştir. Pulsarlar genellikle çok hızlı dönerler ve bu dönüş hızları saniyelerle ölçülür.
Ancak son yıllarda dönüş hızları daha yavaş olan bazı pulsarlar keşfedilmeye başlanmıştır. Bu yavaş dönen pulsarların radyo darbeleri üretmesi bilim insanları için büyük bir gizem oluşturmaktadır. Zira çoğu pulsar yüksek hızlarda dönerken dönüş hızları birkaç saniye içinde tamamlanır. Oysa bazı yeni keşifler çok daha düşük hızlarda dönen ve nadiren gözlemlenen radyo darbeleri yayabilen nesneleri işaret etmektedir. Bu tür buluşlar modern astronominin sınırlarını zorlamaktadır ve evrenin işleyişine dair geleneksel anlayışları yeniden gözden geçirmemizi gerektirmektedir. Sidney Üniversitesi'nin son araştırmasında ise oldukça sıra dışı bir pulsar keşfedildi. ASKAP JU 839 700 6. Bu pulsar Batı Avustralya'daki Vajari Yamaji bölgesinde bulunan ASKAP Radyo Teleskobu tarafından tespit edildi. ASKAP J1839 0756'nın keşfi oldukça yavaş bir döngüye sahip olmasıyla dikkat çekiyor. Bilim insanları bu pulsarın her 6,5 saatte bir dönüş yaptığını belirlediler. Bu, daha önce gözlemlenen en yavaş pulsarlardan biri olma özelliğini taşıyor ve geleneksel teorilerle çelişiyor. Normalde pulsarların dönüşü saniyelerle ölçülürken, böyle uzun bir döngüye sahip bir nesnenin radyo sinyalleri yayması beklenmiyordu. Bu keşif, radyo astronomisinde büyük bir devrim olarak kabul ediliyor ve Nature Astronomy dergisinde yayımlandı. Bu pulsarın en dikkat çekici özelliği sadece çok yavaş dönen bir nesne olması değil, aynı zamanda Dünya ile özel bir hizalanmaya sahip olmasıdır. ASKAP J839 07J6 manyetik kutuplarından radyo ışınları yayıyor ve bu ışınlar Dünya'ya tam olarak hizalanmış durumda. Bu nadir hizalanma, her iki manyetik kutbundan da radyo darbelerinin gözlemlenmesini mümkün kılmaktadır. Bu özellik bilim insanları için çok önemli çünkü bu sayede pulsarın davranışı daha detaylı bir şekilde incelenebiliyor. Pulsarların dönerken yaydığı ışıklar, Dünyadan gözlemlendiğinde bir deniz fenerinin ışığına benzer bir etki yaratır. Ancak ASKAP J839 07Z6'nın döngüsünün yavaş olması bilim insanlarını şaşırtmış ve mevcut teorilerle çelişen bir durumu ortaya koymuştur. Bu keşif aynı zamanda nötron yıldızları hakkındaki bilinenleri sorgulamamıza neden oluyor. Günümüzdeki nötron yıldızı teorileri, dakikada bir dönüşten daha yavaş hareket eden bir yıldızın ışınları yaymayı durduracağını öngörmektedir. Ancak ASKAP JE83907B6 bu teoriye karşı gelerek yavaş dönerken bile radyo darbeleri yaymayı sürdürüyor.
Bu durum, evrendeki bazı fenomenlerin çok daha karmaşık olabileceğini ve mevcut anlayışlarla tam olarak açıklanamayabileceğini gösteriyor. Bilim insanları bu tür keşiflerin nötron yıldızlarının ve pulsarların çalışma prensiplerini yeniden düşünmelerini sağladığını belirtiyorlar. Nötron yıldızlarının nasıl bu kadar yavaş dönerken radyo ışınları yaymaya devam edebildikleri sorusu, astronomlar için yeni bir araştırma alanı açıyor. Bu buluş, aynı zamanda bilim dünyasında daha fazla gözlem ve inceleme yapılması gerektiğine de işaret ediyor. ASKAP, JU839 Euro 756'nın keşfi, özellikle nötron yıldızlarının ve pulsarların nasıl çalıştığına dair yeni bir anlayışa yol açan bir olaydır. Bu keşif, radyo astronomisi ve astrofizik için önemli bir dönüm noktasıdır. Çünkü çok yavaş dönen bir pulsarın beklenmedik şekilde radyo darbeleri yaymayı sürdürebilmesi, mevcut bilimsel teorilerle açıklanamayan bir durumu ortaya koyuyor. Keşfin nedeni, aslında nötron yıldızlarının ve pulsarların evrimsel süreçlerini daha derinlemesine incelemek için yapılan gözlemlerden kaynaklanmaktadır. Nötron yıldızları, büyük kütleli yıldızların süpernova patlaması sonucunda ortaya çıkarlar ve son derece yoğun çekirdeklerden oluşurlar. Bu yıldızlar, güçlü manyetik alanlara sahip olup, kutuplarından radyo ışınları yayarlar. Bu ışınlar, pulsar olarak bilinen bu nesnelerin dönmesiyle birlikte periyodik darbeler halinde yayılır. Şu ana kadar pulsarların dönüş hızlarının genellikle saniyelerle ölçüldüğü ve bu kadar yavaş dönen bir nesnenin radyo sinyalleri üretmesinin imkansız olduğu düşünülüyordu. Ancak ASKAP JU839 756'nın keşfi bu teoriyi çürütmüştür. Bu pulsar, her 6,5 saatte bir dönecek kadar yavaş hareket ederken hala radyo darbeleri yaymaktadır. Bu durum, nötron yıldızlarının ve pulsarların evrimsel süreçlerini anlama konusunda yeni bir pencere açmıştır. Çünkü mevcut teorilere göre çok yavaş dönen bir nötron yıldızının radyo ışınlarını yaymayı durdurması gerekiyordu. Ancak bu pulsar, bu teorilerin öngörüsüne aykırı bir şekilde son derece yavaş dönüş hızına rağmen hala radyo sinyalleri üretmektedir. Bu olay, astronomların daha önce keşfedemedikleri ya da göz önünde bulundurmadıkları bazı faktörlerin varlığını düşündürmektedir. ASKAP J839 07J6, henüz tam olarak anlaşılmayan bir mekanizma ile bu kadar yavaş dönerken bile radyo ışınlarını yaymayı sürdürüyor. Bu durum, nötron yıldızları ve pulsarlar hakkındaki mevcut bilgilerin gözden geçirilmesi gerektiğini gösteriyor.
Bu keşif, astrofizikçiler için yeni bir araştırma alanı yaratmış olup, evrenin karmaşıklığını anlamak için daha fazla gözlem ve analiz yapılması gerektiğine işaret etmektedir. Keşfin neden olduğu temel sorular, nötron yıldızlarının manyetik alanları, dönüş hızları ve radyo darbeleri üretme süreçleriyle ilgilidir. Daha fazla gözlem ve teori geliştirilmesi, pulsarların neden ve nasıl böyle yavaş dönerken hala radyo ışınları yaymaya devam ettiğini açıklamak için kritik öneme sahip olacaktır. ASKAP J U 809 07 6'nın keşfi, sadece radyo astronomisi için değil, evrenin işleyişine dair genel anlayışımız için de bir dönüm noktası olabilir. Bu keşif, astronomların uzaya bakış açılarını genişletmelerini ve evrendeki daha önce bilinmeyen gizemli fenomenleri keşfetmelerini teşvik edecektir. Bilim insanları bu tür sıra dışı nesnelerin daha fazla gözlemlenmesi ve incelenmesi gerektiğini vurguluyorlar. Gelecekte yapılacak araştırmalar, ASKAP J839 07J6'nın evrimini ve nötron yıldızlarının nasıl işlediğine dair yeni bilgiler sunabilir. Bu buluş, aynı zamanda astronominin daha geniş bir perspektiften değerlendirilmesine ve kozmik olayların daha derinlemesine anlaşılmasına olanak tanıyacaktır.